Merhaba arkadaşlar. Size bu görmüş olduğunuz minyon paketini açacağım şimdi. İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Daha önce hiç açmadım. Buradaki minyonlardan biri çıkacak. Şöyle göstereyim hemen. Bakalım ne varmış içinde. Umarım bana şu vampir çıkar ya da şu mağara adamı ve şu yeşil etekli muz diyen. Evet, açalım. Bunu açmak çok zor. Ben gidip bir makas alacağım. Dedim, makas varmış. Kesiyoruz. Ve içini döküyoruz hemen. Biz birleştireceğiz galiba. Evet, biz birleştiriyoruz. Çok hoş.
Şöyle yapacağım.
Evet, şöyle bir kitapçık çıkıyor içinden. Ve arkasını göstereyim. <laughs> Oh. Dın dın. <laughs> Çok uzun bir şey bu. Burada da karakterler var. Böyle. Şöyle başlıyor. Şimdi biz bunu işaretleyeceğiz. Orlando. Çok güzelmiş. Bundan <laughs> istiyorum. Evet, birleştirmeye başlayalım. Şöyle durması için bir şey var. Şimdi buradaki talimatlara göre birleştireceğiz. Kıyafetini giydirelim. Kıyafeti böyle <laughs> değişik. Hemen takıyoruz. Arkadaşlar ben bunu giydirip hemen size göstereceğim. Evet arkadaşlar, altını giydirdim. <laughs> Böyle gözlüksüz çok tuhaf görünüyor. Gözlüğü de böyle esniyor. Böyle esnek. Çok tatlı. Yüzük olarak da kullanabilir şöyle. Çok hoş görünüyor. Şimdi hemen takalım gözümüzü. Bu tarafa. Ağzının olduğu yöne takıyoruz. Evet, taktık. Böyle oldu.
Arkasını sağlamlaştırdın mı?
Şimdi ayaklarını takacağız. Evet, arkasında şöyle göstereyim. Burada yuvaları var onların şöyle. Ezikli kısım pek belli olmuyor ama. Böyle. Oraları sabitlendiği zaman siz hareket ettirmediğiniz sürece hareket etmez. Kollarını takacağız şimdi.
Arkadaşlar şimdi giydirmeye çalışıyoruz, takmaya çalışıyoruz kollarını. O sırada ben bunları göstereyim dedim, parçalarını.
Takılmıyor ki bu. Bu takılmıyor ki.
Şöyle çok güzel bir eli var. <laughs> Kardan adam eli gibi dal. Takmak çok zor. Şöyle bir eli var. Kol. Şu an diğerini takıyoruz. Bunlar ayakkabısıymış. Evet, iki taneler. Böyle.
Bu takılmıyor.
Takamadık.
Cidden.
<laughs> Şimdi biraz daha deneyelim. Ben şuna göstereyim. Evet arkadaşlar, ben de size bunları göstereyim dedim. Ablam orada takmaya çalışırken. Böyle başlangıcında bir minyon var. Böyle gülümsüyor. Ellerini kaldırmış. Sonra böyle üzgün bir palyaçomuz var. Sonra elinde kahvesi olan bir vampirimiz. Eline muz tutan bir orman minyonu. Sonra taş devrinden bir minyon var. Çok tatlı bu ikisi. Çok beğendim. Burada da bir tane korsan var. Bu da yengeçlerin saldırısına uğramış bir orman minyonu. Bu da eline meşale tutan üzgün bir dağ adamı. Ay, mağara adamı. Diğerinin iki gözü var ve mutlu. Bunun tek gözü var ve mutsuz. Evet, bu da keman çalan tek göz minyonumuz. Bu da Orlando karton tutan böyle uzun boylu bir minyon. Bu da kafasına vazoyu dengede tutmaya çalışıyor. Kolay gelsin. Burada da hani galiba sürpriz çıkıyor, yani belli etmiyor galiba. Ben öyle düşünüyorum çünkü paketin üstünde de vardı bu resim. Paketi de gösteririm.
Takıl.
<laughs> Bu da böyle savaşçıların lideri gibi. Böyle tam anlayamadım. Şurada yabancı yazılar var. Çünkü ben okuyamıyorum. İngilizce yok galiba. Var galiba. <laughs> Okuyamadım. Evet, arkasını göstereyim.
Nasıl takılacağını göstermiyor mu?
Şurada. Arkadaşlar bunu takmak çok zor. Şu an bir tek ayakları taktık. Gözler, kıyafet, bu kadar. Kolları takmak gerçekten çok zor. Ve bu elde elinde tutuyormuş bunu. Ne kadar tuhaf. <laughs> Evet, biz göstermeye devam edelim. O sırada şunu göstereyim arkadaşlar. Çok tatlı bir şey bu. Orlando. Arkası da böyle getirmek için. Lego bunlar bildiğin. Bunları birleştirip oyun oynayabilirsiniz yani. Çok hoşlar. Minik. Ama altları <laughs> güçlü. Bu kaçlı bilmiyorum. Ama çok fazla. Kaç? 8.
Buradakiler hem daha büyük, buradakiler küçük. O yüzden birbirlerine olmazlar. <laughs> Yapıştıramazsınız. Bu tarafında en başında minyonunuzu kol bacak nasıl birleştireceğinizi gösteriyor. Sonra burada vazo, meşale, ayı ve kemanı gösteriyor nasıl birleştireceğinizi. Burada uzun yazı var. Burada da. Yani bu tarafta yazılara ayrılmış bir yer. Şimdi artık diğerlerini takmaya çalışacağız arkadaşlar. Takması çok zor. Bitirdiğimiz zaman size göstereceğiz. Arkadaşlar bunu da göstermek istedim. Burada dal el var ya. Bunu nasıl tutturacağız? Onu da size göstermek istiyorum. Şöyle alıyoruz. Ve tata. Tutuyor el. Şöyle bir bakmak istiyorum. Az önce dikkatimi çekmemişti. Şöyle bakıyorum. Elinde mi o? Evet, elinde tutuyor galiba. Şu an ben de pek anlamadım. Şu an anladım, saçı orası. Evet. Ama elinde de tutabilir saçını yani. Kardan adamlara el yapılır ya. Onlara da benziyor. Şöyle kafasına takalım. Hala geçirebilmiş değiliz. Kollar, eller. Evet, burayı da takmak biraz zor. Ve taktım, saçı böyle ele benziyor. <laughs> Yakından. Evet, çok hoş. Kolları olsa daha hoş olacak ama. Evet, kolları da takalım hemen. Evet arkadaşlar, taktık sonunda ellerine. Çok tatlı oldu ellerinde takınca. Saçı, gözleri, eli, kıyafeti. Kesinlikle çok tatlı bir minyon. Şöyle arkası da. Kıyafeti çok güzel. Ayakkabıları da öyle. Simsiyah. Evet. Şimdi Legosunun üstüne koyalım. Tam ortada olsun. Evet. Şimdi de eline verelim bunu. Bunu nasıl eline vereceğiz? Bilmiyorum nasıl tutacak. Ellerine geçirecekmişiz. Şöyle. Bunu hemen yapıp size göstereyim ben. Evet, eline verdik sonunda böyle aşağı yukarı hareket ediyor. Aşağı inince gülümsüyor. Yukarı çıkınca belli değil. Ama bunun böyle durması gerek. Evet, böyle.
Evet, bak gözüküyor zaten.
Evet. Şöyle bir dur, kağıdına baktığımız zaman da zaten şöyle yan yana getirelim. Aynı yer. Zaten aynı olması lazım. Ağzı gözükmüyor. Sadece gözler. Altında karton var. Hatta biraz daha yukarı olabilir. Şöyle. Evet. Şimdi tam aynı oldular.
Pakette de yine arkalarda yerini almış minyonumuz. Böyle. Tada. Böyle bir minyon çıktı bize. Çok güzel bir minyon oyuncak bence bu. Çok güzel <laughs> kesinlikle. Şöyle yandan görünümü, arkası. Kesinlikle çok güzel. Bulduğunuzda almanızı tavsiye ederim. Çıktı. <laughs> Ben bunu takarım şimdi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.